Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan karşınızdayım. Bugün size bir bakla falı sunacağım. Bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor? Şu anki durumunuz ne ve yakın geçmişinizde neler yaşamışsınız? İzleyin, görelim. Neyse haliniz, o çıksın falınız. Arkadaşlar siz yakın geçmişinizde birilerine borç vermişsiniz ve e, bu borcun bir kısmını alabilmişsiniz, sadece elinize geçen bir tek o. Kesisim, kesişmeleriniz var. Bazı insanlarla bayağıdan beri e, görüşmemişsiniz veyahut küs kalmışsınız şu ana kadar. E, yollarınız bir başkasının e, önerisiyle diyeyim tekrardan kesişiyor ve bu sefer size ve karşınızdaki kişiye, küs olduğunuz kişiye geçmişte onunla yeni bir fırsatınız doğuyor. Yani iyi yönde gelişmeler olsun diye. Bunu artık siz bilirsiniz. Siz nasıl tepki vereceksiniz ona bağlı. Sevdiğiniz kişiyle kavuşma görüyorum. Ee, bekar olan arkadaşlarım evlilik adına çok yakın bir zamanda büyük bir adım atacaklar ve mutluluk kapılarını çalıyor. Çok mutlu ve huzurlu olacaklar. Kelebek gibi. Ee, evli olan arkadaşlarımız da e, bazı konular var. Ee, kan bağı olan birileri eşileriyle alakalı. Onlarla bazı görüşmeler yapacaklar. Bir şeyler planlayacaklar. Kalabalık bir ortama girecekler. Ve iyi bir şekilde mutlu, huzurlu bir vakit geçireceksiniz. Çok yakın zamanda, üçlü bir zaman sonra. Bu ayın üçü olabilir, on üçü olabilir, yirmi üçü olabilir, üç saat üç gün olabilir. Öyle üçlü bir zaman içerisinde oluşacak bir şey. İş arayanlara iş imkanlarınız olacak. Çok yakın bir zamanda fırsatlar geçecek elinize ve bunları değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bazı insanlar var, işlerinize engel olanlar, çalışan arkadaşlar için konuşuyorum. Eğer ki çalışıyorsanız engel olanları sadece ve sadece susarak engelleyebilirsiniz.
Sadece bu şekilde engel koyabilirsiniz onlara. Çocukları olan çocuklarıyla ilgilenmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü sağlık problemleri var çocukların ve psikolojik e, anlamda biraz sarsılmışlar. Kah kendilerinin tarafından olsun, kah bir başkasının tarafından olsun. Çocuklarınıza ilgi göstermenizi tavsiye ediyorum. Dörtlü bir zaman içerisinde beklenmedik e, sürpriz haberler alabilirsiniz. Bu devlet kapısından olabilir, devlet dairesinden olabilir. Beklenmedik haberler alabilirsiniz. Olumlu yönde olacak. Bu üzerinde durarsanız, yani bazı belgeler toplarsanız her şey yoluna girecek arkadaşlar. Evet, bugünkü bakla falımız da bu kadardı. Hoşça kalın.